Marul fidesi alayım.
Evet arkadaşlar, havalar soğudu. Bugün bayağı soğuk, yağmur da yağdı. Böyle bir bahçeleri gezelim dedik. Şurası lahanalar. Şu taraf patatesli çıkarılmış. Aşağıda pırasalar var. Şurada ıspanaklar, marullar var. Yine yanında lahanalar. Bu bahçe kızımızın.
Çok güzel olmuş fideleri.
Hanım ondan koparıp kendi bahçemize biraz marul dikeceğiz. Bunlar bayağı büyük hanım.
Çok güzel olmuşlar.
Evet.
Tam dikilmek mi ama?
Gübre kullanmıyor bu, değil mi? Bu da organiktir illa ki.
Buraya hayvan gübresi çok dökmüş ama başka gübre koymuş mu onu bilmiyoruz.
Gerçekten muhteşem yani. Şu lahanaların görüntüsü, şu marulların. Şu tarafta ıspanak.
Azıcık daha aldım yeter. Bizim de dikmelerimiz fazla değil zaten. Biraz daha alayım da.
Çekime başladık. Yine rüzgar başladı. Önceden yoktu.
Bu şimdi kış rüzgar zamanı. Güz yani tam. O kadar rüzgar olur. Yeter bu kadar herhalde.
Bunları dikelim de yerimiz kalırsa yine şey yaparız, alırız. Bunlar çok güzelmişler.
Şurası ne dikilmiş?
Burası sarımsak.
Sarımsak mı?
Şöyle şurası sarımsak. Oraya taze soğan dikmiş biraz.
Aşağı. Şu baş sıralar sarımsak arkadaşlar.
Kenarlarına da bezelye. Kenarlarında da bezelye var burası. Oradan altı da bezelye.
Aşağıda şurada taze soğan. Bu taraf ne?
Aşağısı da aşağısı da bezelye. İşte o kenardan aşağı burada ortası bezelye oluyor.
Şu taraflarda bezelye arkadaşlar. Hepsi topraktan filizlemiş, çıkmış.
Bunlar da çok güzel.
Lahana da mı toplayacağım?
Yok, ellerimi biraz toprağını sileyim, daldan biraz alacağız. Su yok.
Pırasa aşağıda.
Otlar bir şey otlamış ama ne otlamış acaba? Buraya kapalı bir şey giremez.
Geyik gelmiş belki o atlar.
O tohumlu otların tazeliğini otlamış.
Sarılı yerlerden atla.
İki tarafta aynı bu tarafı.
Burası pırasa bahçesi arkadaşlar.
Evin önünde çamurunu yıkarak biraz. Kabasını dikelim.
Şurada patates de var. Sanki fare gördüm.
Aha.
Gidiyor oradan ya. Evet, burada patates. Taze patates bu ayda.
O da karnını doyurmaya çıkmış.
Aralık ayı geldi artık. İki üç gün sonra Aralık ayındayız. Nasip olursa.
Maşallah ne güzel olmuş. Bizimkiler böyle olmadı ama bizim tohum farklı. Bunlar çok güzel olmuş.
Bunlardan ne yapacağız? Hamsili ekmek mi?
Oradan ekmek yapacağız.
Karadeniz tatlısı hamsili ekmek. Mısır unundan. Rahmetli Erkan Ocaklı'nın demesi gibi. Karadeniz tatlısı hamsiden yapaylar. İçine mısır unu, pırasa kataylar.
O da söylerdi tabi, asıl o türkü Mehmet Akyıldız'ındı. Hemşerim Araklı'dan, bizim köyden. Ona da selam olsun Mehmet Akyıldız abimize.
Bu kadar yeterli bizim için. Bir tane daha alsam yeterli. Bu kadar da soğuk var. Ellerim dondu ya.
Çok soğuk ya. Bir taraflara kar yağmıştır illa ki yüksek kesimlere. Karadeniz tatlısı hamsiden yapayırlar. İçine misiruni pırasa katayırlar.
Poşet almıştım ama ellerimiz var.
Evet. O kadar.
Bunlar yeter bize, fazla bile.
İyi.
Üç tanesi yeter hamsiye koyun inekler.
Şu yukarıda biber bahçesi gördüm sanki, oraya da bir bakayım.
Benim yanından geçti mi? Az önce.
Öyle miydi?
Bezelyelerin kenarında da.
Vay be, kabak bile var burada yani. Çiçekte daha kabak.
Bırakma da bağımlı. Daha sağlamışlar.
Bunlar da çekirdek de olur illaki, değil mi?
Çekirdekleri vardı, çok vardı. Almış Yaseminler. İki tane onlar tohumu bırakmışlar.
Evet arkadaşlar, burada biber bahçesi de var. Kızımız yapmış. Yazdan şimdi artık üzerlerinde pek gözükmüyor.
Orada pırasalar bizim pırasalar.
Var bazen şöyle.
Daha hiç güzel olmamış.
Şu pırasaların cinsi değişik herhalde bunlar.
O siyah pırasa, bu aldığımız beyaz.
Evet, bu siyah pırasaymış arkadaşlar.
Ama güzel olmamış.
Öbür neydi o? Beyaz pırasa mı?
Beyaz ya.
Beyaz pırasa sıra siyah pırasadan daha iyi oluyormuş. Evet.
Beyaz pırasa siyah pırasadan daha güzel oluyormuş ama kar yağdığı zaman bu çürüyor, o çürümüyor.
Şurada patlıcan var ama. Ya.
O karda dayanıyor.
Evet, biber bahçesinde de şu üst kısımlarda biber var arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şu tarafta da su kabağı gördüm. Ona da bir bakalım.
Evet, burada da iki tane su kabağı var. Bunların birini alayım mı hanım? Şunu alalım. Eskiden rahmetli Ali dayının var idi su kabakları, ne güzel.
Abla da çok var onlardan.
Ali dayı mı vermişti?
Neden?
Dağlarda hala kar gözükmüyor. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun.